Tutukluk yapmıyor ha. İstediğimde vuruyor.
Zerhun. Kızım. Zerhun, iyi misiniz?
Evet.
Kızım. Hayat. Hayat.
Neden geldik buraya?
Burada kalacaksınız.
Yaman, senin çizdiğin yola göre yaşamak zorunda değiliz. Bizi buraya niye getirdin?
Buraya gelmek istiyordunuz. Ben de getirdim.
Başka seçenek bırakmıyorsun yani. Ya senin konağında ya da annemin konağında hapis hayatı yaşayacağım, öyle mi?
Zerhun, tek düşündüğüm sizin güvenliğiniz.
Sen hayatımıza girmeden önce biz güvendeydik zaten. Bir gece çıktın geldin ve bütün hayatımız alt üst oldu.
Tek istediğim bu saatten sonra sizin iyiliğiniz.
Yaman, anlamıyor musun? Seninle tanıştıktan sonra sadece altı ayım güzeldi benim. Ondan sonra başıma gelen tek iyi şey kızım.
Zerhun, bundan sonra her şey çok iyi olacak. İnan bana.
Bana iyi olacağını düşündüren tek bir emare göstersene. Ha? Kaza yapıp ölümden döndük. Kızımı kaçırdınız. Yetmedi beni konağınıza hapis tuttunuz. Ya biz daha bir saat önce kaçırıldık ve ölebilirdik. Daha ne olsun? Ha? Bana bir tek iyi olacak bir şey göster.
Keşke içimi görebilseydin. Tek mutsuz sen miydin? Tek acı çeken sen miydin? Tek hapis olan, duvarların içinde kalan sen miydin? Kızım, her şey güzel olacak, tamam mı? Hı? Tamam mı canım kızım?
Anne eve mi geldik?
Hayır kızım. Anneannene geldik.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Sancar abi hani ufak bir işti?
Ne bileyim oğlum ben. Belli ki bana ufak olan iş sana göre çok büyük.
Abi hani sıkıntı olmazdı? Abi bak bu günlerde ben uyku uyumuyorum. Koca aşireti peşime taktım. Nasıl sıyıracağım bu işten?
Korkma oğlum korkma. Arkanda ben varım. Bulamazlar seni. Mardin dediğin koca bir oba. Kim seni gelecek de bulacak da hesap soracak.
İyi de abi. Şerzanoğulların her yerde adamı var.
Gün karnı tok olan da aç olan da yarın yok olacak. Baranlar tüm Mardin'i ele geçirecek. Neyse, sen işini yaptın. Gerisi bende. Bekle şimdi burada. Bu para senin. Gerisi gelecek. Ama ağzını sakın açma. Bir yerlerde de gözükme. Yoksa bu para senin kefen paran olur.
Sen ne dersen o abi.
Ağam, Zerhun da hayatta güvendeler. Ama Yaman Bey tek başına konağa dönüyor.
Tek başına mı dönüyor?
He. Hayatla Zerhun'u Lerzan Hanım'ın evine bırakmış.
Lerzan Hanım'ın evine mi bırakmış? Ben o kadınla görüşmeyi yasaklamadım mı? Halil, niye her şeyi en son ben duyuyorum?
Öğrendiğim anda size ilettim ağam.
Halil, o kadın bu ailenin kanında bir kan taşıyor. O kadın onları koruyamaz. Yani Lerzan onları koruyamaz. Beni biraz yalnız bırak.
Başım üstüne.
Lerzan, çocuğu elinde tutup bana karşı koz mu kullanıyorsun ha? Böyle ucuz numaralarla üzerime gelemeyeceğini en iyi bilen sensin. Tamam Lerzan Hanım. Tamam o zaman. Kavgaya da, savaşa da, karşıya da varım. Yapma bunu. Beni de kendine karşı iki misli düşman ettirme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.